Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Yay burcunun niyetine falımıza bakacağız inşallah. Ocak, Ocak dönemi için e, fal açılışını gerçekleştireceğiz. Bu aralar videolarımı biraz geciktirmekteyim. Çünkü maalesef korona hastalığını, hastalığına e, yakalandım. Birkaç gündür e, çok kötüydüm, ağır geçirdim. Bundan sebep e, yaklaşık bir üç gün video atamadım. E, özel fallarımı da maalesef e, bakamamış oldum. Ertelemek zorunda kaldım. Ama şimdi kaldığı yerden devam etmeye çalışıyoruz. Ee, inşallah bu süreçte de sağlığımız el verdiği kadar da e, devam etmeye çalışacağız diyelim. Evet, şimdi yay burçları hemen niyetlerinizi ediyorsunuz. O güzel niyetlerinizi, o güzel düşüncelerinizi fincanıma doğru e, bakarak söylüyorsunuz. Hayatta ne istiyorsunuz? Hayat size neler versin? E, nasıl bir enerjiyle geri dönüş sağlasın? Bunları e, fincanıma doğru odaklanarak söylüyorsunuz. Hemen e, kahve falımın ardından tabii ki de aşk tarotuna bakacağız. Aşk tarotunu da bakalım ilişki hakkında neler konuşacak onu göreceğiz. Evet, şimdi elime fincanımı aldım. Niyetlerinizi ettiniz. İnşallah niyetleriniz kabul olur e, ve harika bir şekilde hayat e, mücadeleniz e, daha az olur ve güzel bir şekilde geçer, harika bir şekilde geçer diyorum ve fincanımı açıyorum. Ay bakın, gördünüz mü sevgili yaylar? Bakın sıkıntı düştü. Yani e, hızlı. Hızlı düştü. Hızlı ne demek? Niyetiniz hızlı bir şekilde var olacağını görüyorum. Eğer niyet içerisinde uzun zamandır sıkıntı çekiyorsanız o sıkıntıyı da atlatacağınızı görüyorum. Ve şöyle ben size hemen e, falımı göstereyim. Şöyle bir inceleyin bakalım falınızda neler var. Siz bir görün. Ondan sonra ben size yorumlamaya başlıyorum. Evet sevgili yaylar, hazırsanız başlıyorum. Şöyle iki köprünün var olduğunu görüyorum. Bir köprü fakat yıkılmış, diğer köprü ayakta olduğunu görmekteyim. Yani hayatınızdan giden bazı kişilerin e, olduğunu ve bazı kişiler için de köprüleri yaktığınızı görmekteyim. Yani diyorsunuz ki artık giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir demişsiniz ve artık o köprüleri yakmışsınız. Tamamıyla o köprüden eser yok ve artık yeni hayata odaklanmaya, yeni hayatınıza başlamaya çalıştığınızı görüyorum. Bu hayatınız süresince size destek, destekçi olacak gayet birinin var olduğunu görüyorum. Anneniz yaşıyorsa e, anneniz sizlere büyük yardım edeceğini ve hayat boyunca sizi yalnız bırakmayacağını, bakın Görüyor musunuz? Bir kişi size gayet yardımcı oluyor. Resmen elinden bereket akarcasına böyle kocaman oturmuş ve her daim size dua eden bir kişinin var olduğunu söylüyor. Bu da köprü arkadaşlar, bakın. Köprü görüyor musunuz? Ucu yıkılmış. Yani e, köprüleri başkaları için artık yıkmışsınız ve tamamıyla kendinize odaklı bir yaşam sürecinde olduğunu görüyorum. Evet, hemen şöyle ki bir insanın oturduğunu, e, bu insanda böyle bakın sanki böyle sigarasını yakıyormuş gibi bir havası var. Bakar mısınız? Şöyle ben size heh, heh, bakın. Şöyle dikkatli bakın. Bir kişi sanki böyle sigarasını yakmış da böyle köşeye oturmuş gibi bir hali var. Yani diyor ki size e, hayat sıkıntılı geçmiş sizin için. Yay burçları için bir dönem böyle sıkıntılı, bunalmış, e, her istediğini yapamamış, böyle yalnızlaşmış, böyle köşeye sıkışmış gibi bir haliniz var. E, özellikle görüyorum ki şu son iki senedir, son iki senedir bazı problemler yaşıyorsunuz. Hayatınızda artık farklı şeyler istiyorsunuz. Bu farklı şeyleri yakalayamadığınız için de sıkıldığınızı, bunaldığınızı görmekteyim. E, bu yüzden böyle hani dertli bir sigara içişi vardır ya, hani dertli gibi içiyorsunuz resmen. Çünkü hayat şu süreç içerisinde biraz üzerinize gelmiş. E, bazı olaylar yaşamışsınız, bazen yalnızlaşmışsınız, bazen sevdiklerinizi kaybetmişsiniz. Yani e, hayat ciddi anlamda size yorucu bir şekilde gelmiş. Bu yüzden bir sigara yaktığınızı görüyorum. Ama e, unutmayın, arkanızda bir kişinin olduğunu görüyorum. Öyle ki ya eşiniz ya sevgiliniz size yardımcı olacak. Yani dertlerinize derman olacak bir insan olduğunu beyazlar içerisinde görüyorum kendisini ve derdinize derman olacağını size söyleyebilirim. Evet sevgili yaylar, aşırı çok şanslısınız. Gerçekten aşırı bir şanslılık var. Bakın nasıl, bak bir balık, bakın nasıl atlıyor, görüyor musunuz? Şöyle ben size göstereyim. Bakın şurada balık parmağımın ucundaydı. Yukarıya doğru zıplıyor. Yani e, kısmetiniz, şansınız, bereketliliğiniz çok. Ocak ayı dönemi sizin için gayet güzel. E, demiştik yılbaşından, e, yılbaşı süreci, yılbaşından sonraki süreçte gayet şanslı bir döneme geçtiğinizi, şansınızın yüksek olduğunu görüyorum ve burada da şansı yakalıyorsunuz. Sanki bir iş görüşmesine gideceğinizi görmekteyim. Bir iş görüşmesine gideceksiniz. Bir patronla konuşurken sizi görüyorum ve e, bir işe alınma e, durumu olacak. İşinize alınacaksınız. İşinizde biraz sendeleyebilirsiniz çünkü tam olarak bildiğiniz bir iş değil.
Ee, o yüzden biraz sendeleme yaşayabilirsiniz işinizde ama işinizde gayet başarılı olacağınızı görüyorum. Uzun zamandır iş bekliyorsanız inşallah bir işin geleceğini görmekteyim ve bir ilişkide şayet geliyor. Bakın bir arabaya iki kişi binmiş, arkasına da teneke bağlamışlar. Eski düğünlerde hani e, gelin arabasının arkasına teneke bağlarlardı. Aynen burada da böyle olmuş. Bir arabanın önüne e, bir gelin bir damat oturmuşlar ve e, bir evliliğe, bir yola baş koyma gibi düşünebilirsiniz. Yola doğru çıkıyorlar. Yani e, nişanlıysanız tez zamanda evleneceğinizi gösterir. Eğer ki bir ilişkiniz varsa bu ilişki içerisinde artık bu ilişkinin bir evliliğe doğru ilerleyeceğini gösteriyor inşallah diyelim. Evet, şöyle bir para konuşması yapabilirsiniz arkadaşlar. Üç kişiyle yan yana geleceğinizi ve üç kişiyle aranızda bir para meselesinin geçeceğini görüyorum. Bazı insanlar sizden borç isteyebilirler. Fakat bu borcu, bu borçları vermemenizde fayda var. Eğer çok güveniyorsanız, bakın gerçekten borcuna sadık bir insansa borç verebilirsiniz. Ama borcuna sadık bir insan değilse vermemenizde fayda var diyorum. Çünkü parayı zor buluyoruz biliyorsunuz. Ee, o yüzden üç kişiyle yan yana geleceksiniz ve bir para konuşması, bir borç meselesi olacağını görmekteyim sevgili yaylar. Evet, bazı yollarınızın kapandığını görüyorum. Şans eseri bazı yollarınızdan geri dönmüşsünüz. Zaten kısmetli bir yolda değilmiş. Hayatınızda tam anlamıyla evliliğe doğru giden bir süreç varken bakın ee, o süreçten döndüğünüzü görüyorum. Yani kişinin gerçek yüzünü görmüşsünüz ve evliliğe giden, giden e, bu ilişkiyi bir anda bitirmişsiniz. Bu yüzden iki yolun ayrılması. Bakın iki tane yol var. Bakın ayrı yönlere doğru gidiyor. O yüzden demişsiniz ki biz e, ayrı dünyaların insanlarıyız demişsiniz, ayrılmışsınız. Belki kültür uyuşması, uyuşmamasından kaynaklı ayrılma ya da e, bir aldatılma, e, bir ihanete uğrama gibi bir şey yaşamış olabilirsiniz. Bundan kaynaklı da yollarınızı ayırmış olabilirsiniz. Evliliğe giden bir yolda yollarınızı o kişiyle ayırdığınızı görmekteyim. Evet sevgili yaylar, şimdi devam ediyorum. Şöyle bakın. Evet, ilişki bitiyor ama hala devam edebilecek bir ilişkinin olduğunu görüyorum. Bakın alev alev sizi yakan bir aşkın olduğunu görüyorum. Eşiniz, evliyseniz eşler arasında güzel, hala bitmemiş alev alev bir aşkı da simgeliyor. Eğer bekarsanız, bekar bir yay burçlarıysanız bu ilişkide, geçeceğiniz yeni ilişkide alev alev mükemmel bir sevginin sizi beklediğini de söyleyebilirim. Aşk sürekli devam edecek, hiçbir şekilde bitmeyeceğini görüp görüyorum. Falınız harika, mükemmel bir şekilde çıkmış. Devam ediyorum. Bakın şanslı insansınız. Bakın hangi yola girerseniz girin sürekli, girin, e, sürekli şansınız var. Bakın uzun yolunuz var. Uzun yolunuzda şansınızı toplaya toplaya gidiyorsunuz resmen. Uzun yolda e, birçok haber alacağınızı görüyorum. Bu haberler karşısında şanslı olduğunuzu hissedeceksiniz. Mutlu olduğunuzu hissedeceksiniz. Yani tamamıyla sizin hoşunuza gidecek bir dönem geçireceğinizi görmekteyim. O yüzden gayet güzel bir sürece geçiyorsunuz. Uzun yola çıkacaksınız. Bakın uzun yolunuz görünüyor. Ee, uzun yolda güzel bir tatil var. Biraz da gözyaşınız var yay burçları. Ee, kalbiniz çok temiz. Kalbinizin temizliği yüzünüze yansımış. E, bu süreçte e, canınızı sıkan olaylara karşı da biraz gözyaşı tabii ki de döküyorsunuz. Ufak tefek gözyaşları olabilir ama geleceğe odaklanın. Çünkü geleceğe odaklı olursanız bakın e, fırsatlarınız ellerinize olacağını görüyorum sevgili yaylar. Evet. Arkadaşlar kaybettiğiniz bir insan varsa bakın tabanda bir kefen görmekteyim. Kefen nedir? Kaybettiğiniz, e, geçmişte kaybettiğiniz ama gelecekle alakalı bir şey yok. Geçmişte kayde, kaybettiğiniz, e, çok sevdiğiniz bir insanı simgeliyor burada. Ve bu insanın duaya ihtiyacı olduğunu size söylüyor. Dua etmenize fayda var. Dua edin. E, ölüler de bizim ölülerimiz tabii ki. E, dua edin ki o da yararlansın. Hak onun da yardımcısı olsun. Nurlar içerisinde yatırsın inşallah. E, evet. Sevgili yay burçları, e, kanalıma lütfen abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. E, burada inanın ki e, şu halimle gerçekten çaba harcıyorum ve e, sizden sadece e, kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi e, ve yorum yapmanızı istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. E, sadece emeklerimin karşılığı olarak bunları istemekteyim. Ee, eğer ki özel fal baktırmak istiyorsanız e, özel fallar için de e, Instagram adresimi açıklamalar kısmına yazıyoruz. E, açıklamalar kısmından Instagram linkine bastığınızda, link bırakacağım çünkü. Linke bastığınızda direkt Instagram'a yönlendiriyor. Çünkü ismim e, adı altında birçok Instagram hesabı var. E, o yüzden e, net bir şekilde söyleyeyim, FALHANEM sıfır bir. Sadece bu arkadaşlar. Ee, yani zaten linke bastığınızda da linkte de direkt sizi yönlendirecek. Ee, başka hesaplara e, bakmamanıza <laughs> fayda var. Ee, bu arada arkadaşlar bakın e, Ücretsiz fal bakımı için çok fazla yazıyorsunuz. Anlıyorum. Evet, e, herkes ne özel falda çok merak ediyorlar ama arkadaşlar bir emek harcanıyor. Yani bir saat sürüyor neredeyse bir fal bakımı ve inanın bunun için beyin patlatıyoruz yani ve hiçbir insan ücretsiz fal bakmaz. Ee, o yüzden bu konuda lütfen ısrarcı olmayın. Ee, ücretli bakmaktayız. Bunun için bilgi almak e, istiyorsanız lütfen e, bana mesaj atabilirsiniz Instagram adresimizden. Evet, bakın ya hani güzel gördüm şu an size onları anlatırken e, tabak falınızı çok güzel gördüm. Hemen size yorumlayacağım. Bakın e, aile güzel. Aile böyle iç içe, birbirinizle resmen böyle kenetlenmiş gibisiniz. Aile, akraba ilişkileriniz harika görünüyor. Birbirinizle kenetlenmiş haldesiniz. Bazen aranızda hani problemler de yaşansa hemen bir olayda e, bağlanabiliyorsunuz. Hani dış çevreye karşı bir anda e, dost haline alıyorsunuz. Yani e, o yüzden güzel bir çevreniz var arkadaşlar. Bu arada resmen bakın şurada bir peri var. Yani evinizin içerisinde bir perinin var olduğunu ve şansınızın olduğunu gösteriyor. Bakın dört yapraklı yoncamı kullanmıştım zaten. Şansınız var, şansınız yüksek sevgili yaylar. E, gayet güzel bir döneme geçtiğinizi görüyorum. Bakın burada aynı e, Çin alfabesi gibi böyle e, şey var, garip garip böyle yazılar varmış gibi bir hal var. Yani e, bunu şuna yorabiliriz. E, bir seyahat, yurt dışına çıkma gibi bir düşünceniz varsa bunu gerçekleştireceğinizi gösteriyor. Yurt dışına elbet ki çıkacaksınız. E, bakın bir insan var, yaylar görüyor musunuz? E, iki kafalı. Bakın iki kafalı bir insanın olduğunu görüyorum. Yani bir kişi size karşı iki yüzlü olduğunu gösteriyor. Çok özür dilerim. <laughs> Yani korona olduktan sonra sürekli böyleyim. Ee, şöyle iki yüzlü davranıyor. Yani e, size böyle iyi görünürken bir yandan da kötü yanlarının olduğunu söyleyebilirim. İki yüzlü insandan biraz kurtulmanız gerekiyor. Çünkü bu insan normal bir kişi değil. Çünkü size normal bir şekilde davranmıyor. Tamamıyla iki yüzlü davranıyor. Hayatınıza iki yüzlü hep e, sizi katakulleye getiriyor.
O yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yakın çevrenize özellikle dikkat edin. E, iki yüzlü insanlardan kurtulun diyorum. Bakın bir kişinin hediyesini alacaksınız. Bir kişi size hediye getiriyor. Bakın görüyor musunuz? Şurada bakın göğüs tarafında görüyor musunuz? Beyaz bir kutu var. Bu kutuda hediyeden bahsediyor. Bir kişi size hediye getirecek. Bu hediye karşısında mutlu olacaksınız, sevineceksiniz. Bir insan resmen kalbini bir kutunun içerisine koymuş ve size veriyor. Yani size aşkını ilan edecek. Bir kişi size aşkını ilan edecek, sevgisini ilan edecek. Güzel bir süreç yaşayacaksınız. Burada da dua eden bir kişinin olduğunu görebilirsiniz. Bir kişi size çok dua edecek. Hayatınızda duaların size ne kadar iyi geldiğini göreceksiniz. Bu yüzden şanslarınız çok artıyor. Çünkü iyi kalplisiniz. İyi kalpli olmanın e, güzelliğini alacaksınız. Yalnız e, bakın bir yokuşun olduğunu görüyorum. Hayatınızda biraz yokuş olacağını, özellikle maddi konularda biraz yokuş var. E, maddiyatı toparlama amacında e, biraz yokuşu aşmanız gerekiyor. Sabırlı olmalısınız sadece. Sabrederseniz muradına, muradınıza ereceksiniz elbette. O yüzden biraz sabretmenize fayda var. E, sabrın sonu, sonu e, selamettir. O süreç içerisinde de zaten istemiş olduğunuz paraya ulaşacağınızı görüyorum. Peki aşk falımız bize ne diyor? Ben karıştırırken kartlarımı siz de aklınızdaki insanı düşünmeye çalışın. Ee, ve o süreçte bakalım beş kart açacağım. Bu beş kart içerisinde bana ne anlatacak, ilişkiniz hakkında size ne yorumlar yapacağını e, ben de merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak kartlarımda, ilişki kartımda bakın bu da çıktı. Ee, üç oldu, dört ve beş. Hemen diziyorum sevgili yaylar. Evet, ilk kartımı açmadan önce soruyorum. Diyorum ki sen yay burcu. Sen bu ilişkide ne hissediyorsun? Bu ilişkide tılsım ası kartım çıkmış. Diyorsun ki daima ben vericiyim. Yani daima duygularınızı sürekli karşı tarafa yansıtıyor. Karşı tarafla iyi ilişkiler içerisinde olduğunuzu ve karşı taraf hakkında tek bir olumsuz hiçbir düşüncenin olmadığını söylüyorsunuz. Peki karşı taraf sizin için ne düşünüyor? Karşı tarafta alıcı. Bakın görüyor musunuz? Ee, size karşı duyguları alıyor, kendisi vermeye çekingen bir hali olduğunu görüyorum. Yani e, duygularını göstermekte biraz zorlanıyor. Yani ufak ufak veriyor duygularını. Bu duyguları ufak ufak verdiği için biraz sizlerin de sinirleri bozuluyor olabilir ama bu kişinin tamamıyla utangaçlığından kaynaklı olduğunu görmekteyim. Peki şu anki durumunuzda ne var? Şu anki durumunuz güzel. Bazı şeyleri ayak altına almışsınız çünkü ilişkide bazı şeyleri artık aşmaya çalıştığınızı e, görüyorum. Bazen çocuksu tavırlar ya da e, anlam veremediğiniz şeyler artık ayak altı olmuş. Yani artık bu ilişkide bırakıldığını görüyorum ve tamamıyla kendinize odaklı yaşamaya çalıştığınızı görmekteyim. Peki bu ilişkide ne olacak? İmparator kartım çıkmış. İmparator kartımda da bu ilişkide evet gayet bir güçlülük var ama inadın daha fazla olduğunu görmekteyim. İnatçılık huyu var ama e, yine ilişkinin güzel bir şekilde gideceğini gösteriyor. Peki sonucunda ne olacak bu ilişkinin sonucunda? Bu ilişkinin sonucunda arkanızda dimdik duracak insanların olduğu ve ilişkinizde gayet iyi ilerleyeceğinizi, kişiyle beraber yolunuza artık devam edeceğinizi göstermekte sevgili yay burçları. Çok teşekkür ediyorum sizlere beni dinlediğiniz için. Ee, tüm her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım ki istediğiniz gibi anlatabilmişimdir. Şimdiden geçmiş yılbaşınız e, kutlu olsun diyorum sevgili yay burçları. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, hanenizde mutluluk, bereket e, ve sağlık asla bitmesin. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlarım. E, haneme hoş gelmiştiniz, sefa getirmiştiniz ve şimdi gidiyorsunuz. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.